Herkese Kıbrıs'tan günaydınlar. Bugün Kıbrıs Barış Harekatı'nın yaşandığı dönemlerde Türk askerinin Beşparmak Dağlarına çıkardığı tankın yanına gidiyoruz. O zaman vakit kaybetmeden tankı görmeye gidelim. Şimdi tankın bulunduğu yere geldik. Burası gerçekten çok yüksek. Size de <clears throat> buradan göstereyim. Bu tankın buraya çıkabilmesi gerçekten bir mucize gibi bir şey. Size de bu şekilde göstermeye çalışayım arkadaşlar. Burada bulunan tank Kıbrıs Barış Harekatı sırasında Beşparmak Dağları'ndan 1024 metre yükseklikte dik ve sarp kayaların üzerinden ilerleyerek düşmanı püskürtmeyi başarmıştır arkadaşlar. Şimdi tanka doğru yavaş yavaş ilerleyelim. Tankın girişi buradan bu şekilde arkadaşlar. Ve tank da burada. Şimdi yavaş yavaş tanka doğru ilerleyelim. Burada da yazılan bir yazı var. Türk ve Kıbrıs bayrağı da yan yana duruyor arkadaşlar. Burada da İngilizce çevirisi var yazının.
Tankımız da burada. Şimdi ona doğru yavaş yavaş ilerleyelim. Tankın etrafı bu şekilde. Ve tankımız da burada. Bu tankı burada gelip görmeyenler ya da resmini görmeyenler hep bunun bir savaş efsanesi olduğunu sanırlar. Bu gerçektir. Ve bunun da bir de hikayesi var. Size bu tankın hikayesini de anlatacağım arkadaşlar. Şöyle arkamda gördüğünüz gibi. Savaş zamanında birliğin komutanı, tankın sürücüsü kahraman askerimize evladım bu tankı buraya nasıl çıkardın diye sorunca asker komutanım ondan o anda gözlerimin önünde engelsiz dümdüz bir yol göründü. Rumlar kaçıyordu. Ben de ateş ede ede buraya kadar öyle çıktım demiş. Komutan Mehmetçiğe emreder, tankı indir der. Er cevap verir. O yolu görmeden nasıl indireyim komutanım der. Ve bu tankın da hikayesi böyle. Ama gerçekten arkadaşlar yani buraya çıkabilmesi imkansız gibi gözüken bir yere kadar tank çıkmış. Ve savaş esnasında tankın elektrikleri bir ara bozulmuş, elektrikleri çalışmamış. Ona rağmen tankın içindeki Mehmetçiğimiz tankı manuele alarak ateş etmeye devam etmişler ve düşmanı püskürtmeyi başarmışlar.
Bu tank arkadaşlar yerden 1024 metre yükseklikte duruyor. Aşağısı buradan bu şekilde gözüküyor. Tam uçurumun kenarı. Arkadaşlar bu tankı burada görmeyenler bunun bir savaş efsanesi olduğunu düşünüyorlar. Ama bu gerçek ve hala şimdiye kadar burada duruyor. Ve herkesin dikkatini, merakını çekiyor. Ve buraya bu tankı görmeye her yıl yüzlerce, belki de binlerce insan geliyor. Şimdi size tankın etrafını da biraz gezdirmek istiyorum. Tankın etrafı böyle. Her iki taraftan da aşağı inilip çıkılabiliyor. Buradan ve buradan. Şimdi tankın hemen yanındaki uçurumdan aşağısı nasıl gözüküyor ona bakalım. Burada da hala tankın izleri var arkadaşlar. Böyle tankın izlerini görebiliyorsunuz. Buradan başlamış ve böyle aşağı doğru devam etmiş. Tank bu taraftaydı. Biz yan tarafa doğru geldik ve yan taraftaki uçurum bu şekilde arkadaşlar.
Hep kayalık burası. Yavaş yavaş inmeye çalışalım buradan. Zaten daha aşağı inmek çok tehlikeli olur. Burası tam bir uçurum. Aşağısı da buradan bu şekilde gözüküyor. Bu arada burası Girne arkadaşlar. Tankın olduğu yerse Girne Beşparmak Dağları. Tankın izleri hala böyle bu şekilde duruyor. Arkadaşlar bugün Beşparmak Dağları'ndaki tankı görmeye geldik. Tankı gördük ve bugünlük videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Gelecek videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın.